Eylül. Sen niye uyandın? Kabus mu gördün?
Kemal aradı.
Sabah sabah.
Sana sürprizlerim var. Hayatın değişecek bugün dedi.
O ne demekmiş?
Bilmiyorum. Songül. Bir şey yapmaz değil mi?
Ya ne yapacak Allah aşkına ya? Bırak şerefsiz aklınca seni tedirgin etmek istiyor. Ne yapabilir ki? Hep aynı şeyler. Asıl Meral nerede Meral?
Bilmiyorum. Uyandığımda yoktu.
Kızlar. Fırsat bu fırsat. Size Meral'le ilgili çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Meral? Ne yapıyorsun kızım burada? Kaçta kalktın? Oha! Buz kesmişsin, hiç uyumadın mı?
Annemi bekliyorum.
Ya salak, niye dışarıda bekliyorsun? Keşke içeride bekleseydin.
Ya Songül, neden en başından beri bana söylemedi?
Ya kadın kendini sevdirmeye çalıştı sana. Ama sen de biraz şey davrandın Meral. Bayağı kaba. O da çekindi, ne yapsın, o yüzden söyleyemedi.
Ya sevdiremedim diye vazgeçtiyse? Ya bir daha geri gelmeyecekse Songül?
Yok canım, saçmalama. Gelir tabii ki.
Ne yaptım ben ya? Allah kahretsin. Ya ne kadar kötü davrandım kadına. Siz de beni uyarmadınız. Ya gelmeyecek işte, gelmeyecek annem.
Ha Meral derlenme, dur.
Hedoş anne, yani Seher abla kaçta geliyordu?
Aslında bu saate kalmazdı ama uyanamadı herhalde. Bir şey istiyorsan bana söyle.
Ya telefonu var mı sende?
Yok kızım, bana hiç lazım olmadı telefon. Nedir senin bu telaşın? Ne istiyorsun sen Seher'den?
Neriman Hanım, Neriman Hanım.
Ne oluyor kızım öyle yavaş yavaş patır patır?
Annemin telefonunu verin bana.
Ne annesi?
Ya Seher benim annem. Bunu siz de biliyorsunuz. İnkar etmeyin. Telefonunu verin bana.
Tamam, tamam bağırma. Al bul şuradan Seher diye. Annesi ayrı zırıldar, kızı ayrı tafra yapar. Bıktım ben sizden ya. Ne haliniz varsa görün.
Tamam.
Her. Tövbe estağfurullah.
Alo.
Alo. Ben Meral.
Kimi aradın kızım?
Seher'i aramıştım ben.
Seher bakamaz şimdi hastanede.
Ne hastanesi? Ne oldu?